Merhaba arkadaşlar, resim oyunu oynuyoruz. Ben bilgisayar gibi bir şey yapacağım. Hemen ilk önce hangi renkten?
Hayır, kapı zili
Biri hemen boyayalım. Boyayalım, boyayalım, boyayalım.
Santim ya.
Çok güzel oldu arkadaşlar. Bakar mısınız? Şimdi üçüncü renk. Üçü boyuyoruz. Boyadık. Üç bitti galiba. Evet. Şimdi dört. Dört yok mu?
Ya arkadaş şifre yazmışız.
Yok. Altı da yok.
Arkadaş niye basıyor?
On var. Aa, dokuz vardı. Dokuzu hemen boyayalım.
Niye basıyor?
Çok güzel gidiyor. Bence bu dünyanın en güzel resmi. Değil mi? Güzel yapıyor muyum? Çirkin mi yapıyorum? Çirkin mi yapıyorum?
Hilmigil'in orada okey oynuyorlarmış da şarjı bitmiş de.
Ee, hemen bu kırk beşi bulalım.
Ya o gidiyor arada sırada oraya da.
Arkadaşlar ben bilgisayarı yaptım. otuzu bulalım. otuzla ilgili orada var.
Dışarıdaydı.
otuz hemen bu.
Şey mi oynayacak? Hepsi aydın.
otuz bitti evet. yirmi sekiz yok. sekiz hemen yapalım.
Onayladım sana.
Çok güzel oluyor. Hemen aa bir dakika. on varmış. Gizli on bir. Ya bu ne ya? Burada da sayı var. Bu da ikiymiş. İkiymiş. Bura acaba hangi renk? Bunun rengi yok herhalde. on iki. Arkadaşlar ben burayı boş zannettim. Daha bunun üstünde de var. Çok zor olacak sizce. yirmi beş rakamını hemen bulalım. yirmi beş rakamını biliyor musunuz? Herkes biliyor bunu. <laughs> Çok basit bir soru. yirmi üç.
yirmi üç hemen boyayalım. Çok güzel oluyor mu? Yorumlara yazın.
Avrupa'yı öldürdü.
Bence dünyanın en güzel resmi. Sevdiğimsiniz. Sevdiniz değil mi? Çok sevdiniz. Abarttım ben. <laughs> Birazcık. Birazcık abartmış olabilirim. Bence bundan bir şey yok. Hemen yirmi sekiz rakamını bulduk. Yapalım. Ee, yirmi. yirmi bunlar olduğu için boyayalım. Bakın boyayamıyorsun. Sen herhangi bir tuşlara basabilirsiniz. Ya yirmi ikiye boyayalım. yirmi iki çok. Bence. Sizce? Bence çok. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Burada yirmi varmış. Burada da, burada da. Sen yirmi bitmedin. Ben az önce bitirdim diye hatırlıyorum. yirmi bir ama yapalım. yirmi bir de bitti. Bu ne? yirmi altı. yirmi altı neredesin? elliyi bulalım. Ay, ay. Ben bence birazcık ara vereyim, biraz yapalım. Bunu boyayayım. Heh, ben yapıp geliyorum.
Hadi.
Arkadaşlar bu şekilde yaptım evimi, bakın. Bu şekil ben yapmaya çalıştım. Yani bu bayağı bir uğraştırdı beni bunu yapmak. Bunu yapmak beni o kadar uğraştırdı ki. Lütfen kanalıma abone olup beni desteklerseniz çok sevinirim. Görüşürüz.